Bekliyorsunuz?
Yaklaşık 10 saattir bekliyoruz.
Burası buz tutmuş. Açabilecek misiniz bu şekilde?
Allah yardımcım olsun artık.
İstanbul'u esir alan kar fırtınası onları araçlarında direksiyon başında yakaladı. Kaç saattir buradasınız?
Dün akşam 8'den beri. Araba kayıyor, arabayı düzeltmeye çalışıyorum.
Vallahi akşam 6'dan beri buradayız.
Kimi 15, kimi 16 saattir burada bekliyor. Kar fırtınasının en çok vurduğu yerlerden biriydi Tem Otoyolu. Gece saatlerinde burada mahsur kalanlar araçlarında ve onlar yeni günde de yolun açılmasını bekliyor.
Halen yoldayım, halen yoldayım ya.
Aracınız mı kaldı?
Aracım kaldı, perişan oldum. Devam böyle bir şey var mı ya?
Böylesini daha önce görmedim. Çok yoğundu, bir anda bastırdı.
Vallahi akşam 6.30-7'den beri.
Buradasınız yani.
Evet.
Saat 10'da artık çektik şuraya otobanın üzerine yattık.
Nasıl geçti gece?
Bak, perişan. Yanımızda da bir şeyler de almamıştık.
Herkesin elinde böyle bidonlar, benzin, artı mazot, artı neyse.
Almaya gidiyorlar.
Almaya gidiyorlar çünkü milletin yakıtı bitmiş.
Gece saatler ilerledikçe daha fazla bekleyemeyenler artık araçlarını Tem Otoyolu'nun kenarına bıraktı. Bu şekilde araçlar karların altında kaldı. Onlar da bir şekilde yürüyerek evlerine ulaşmaya çalıştı. Araçlarını bırakıp gidenler yola devam ederiz umuduyla sabah yürüyerek geri geldi.
Arabayı buraya bıraktım, yayan evime gittim. Şimdi yeni geliyorum.
Tekirdağ geçmem lazım, dolum tesisine gitmem lazım. Çok zordu. Çok zordu.
Ayak bileklerimize kadar karın içindeyiz şu anda. Geçmiş olsun.
Teşekkürler abi.
Akşam mı bırakmıştınız aracı?
Evet, akşam bıraktım abi. 10 saatten fazla kaldım abi.
Kaldınız. Aracı
Aracı bırakıp otele gittim abi.
Buraya yürüyerek mi ulaştınız?
Evet, araç çıkmıyor abi.
Yeni Bosna'nın arka tarafından göndereceğim maalesef.
Araçların ilerleyemediği, yolda kaldığı yerlerden birisi de Basın Ekspres yolu. Otobüsler, tırlar, otomobiller bu yolda kaldı, hiç ilerleyemedi. İşte buradaki tır şoförü geceyi tırda geçirmek zorunda kaldı. Yaklaşık 18 saattir tırın içinde yolun açılmasını bekliyor.
Akşam üzeri girdim ben bu yola. Kar bastırdığı andan itibaren mahsur kaldık zaten. 18-19 saat falan oldu. Hala bu yoldayız, bekliyoruz böyle.
Eviniz yakın mıydı buraya?
Evim yakındı, şanslıydık o yüzden. Ben evimde 6-7 kişiyi misafir ettim. Çok şükür şu an biraz normalleşmeye başladı ama gerçekten zor bir geceydi herkes için.